Tekrar söylüyorum, bir Nisan sabahında Adana, Karataş yepyeni pırıl pırıl bir hizmet anlayışıyla tanışacak. Dünyanın en güzel sahilleri burada. Doğru mu? Doğru. Dünyanın en güzel beldesi Karataş. Bunu iddiayla söylüyorum. Bunu abartarak söylemiyorum. Balık burada, deniz burada, kum burada, güneş burada, tarih burada, ulaşım meselesi başta olmak üzere. Kadınlarımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın sorunları, sosyal belediyecilik uygulamalarıyla, efendim kültür sanat belediyeciliği, tarım şehri Adana başlığı, birçok başlık altında Allah nasip ederse Şubat ayının son günlerinde büyük bir basın lansmanı yapacağız ve Adana ile ilgili vizyonumuzu ortaya koyacağız. Bakın çok net bir şey söyleyeyim. Hiç bunda yanlış anlaşılacak bir şey yok. Allah nasip ederse Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda, Necip kardeşim de Karataş Belediye Başkanı olduğunda birbirimizle zaten kardeşiz, abi kardeşiz. El ele omuz omuza vereceğiz. Karataş'a çağ atlatacağız. Bak bu hayal değil. Yüreğir'de yaptıklarımızı gidin bakın, araştırın, sorun komşu ilçe. Çok daha güzellerini, çok daha büyüklerini Karataş'ta yapacağız. Karataş sahili dünyanın en güzel sahillerinden birisi olacak. Tarihiyle, turizmiyle, tarımıyla Türkiye'de parmakla gösterecek bir şehir haline dönüşecek. Hükümetin ve kurumların da imkanları gelecek buralara. Sayın Cumhurbaşkanımız ve hükümetimiz, biz Adana'yı kendilerine götürdüğümüzde diyeceğiz ki efendim Adana'nın büyük sorunları var. Sizden bizim isteğimiz Karataş'ın, Yumurtalık'ın, Adana'nın, Pozantı'nın, Karahisar'ın, hülasa diğer ilçelerimizin sorunları ile ilgili dosyamız budur. Lütfen bu konuya duyarlılık gösterin dediğimizde inanıyorum ki Devlet Su İşleri'dir, Ulaştırma Bakanlığı'dır, Çevre Şehircilik Bakanlığı'dır, Spor Gençlik Bakanlığı, Kültür Turizm Bakanlığı hepsiyle oturacağız. Allah'ın izniyle Karataş'ı ve Adana'yı geleceğe taşıyacak çok, çok güzel hizmetlere imza atacağız. Yaşımız genç. kırk dokuz olduk ama kırk dokuz genç değil Mustafa abi siyaset için. Necip zaten genç. Allah'ın izniyle kendimizi Adana'ya ve Karataş'a hizmete vakfediyoruz.
Sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyor. Hayırlı işler, bol kazançlı, bereketli günler diliyor.
Şu güzel ya. Burayı alsa görüntü harika.
Evet. Allah razı olsun. Harika bir coşku ve enerji var. Değerli Tuzla Mahallesi sakinleri, kıymetli abiler, değerli ablalar, kıymetli Karataş Belediye Başkanımız, değerli kardeşim Necip Topuz, AK Parti İlçe Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız, geçmiş dönem Tuzla Belediye Başkanımız, değerli ağabeyimiz Ramiz Avcı, değerli dostlar, hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bu güzel akşamda bize gösterdiğiniz <clears throat> konukseverlikten dolayı büyük bir onur ve memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz de hoş bulduk, şeref bulduk abi.